Görevimiz onu canlı teslim etmek.
Göreviniz onu gebertmek. İnsan hakları konusuyla o öldükten sonra ilgilenirim.
Canlısı bize daha faydalı.
Faydalı mı? Ne faydasından söz ediyorsun? Herif düzinelerce adamımı delik deşik etti Bayan Strickland. Daha fazla risk alamam. Prophet ölmeli. Hargreave de cesediyle istediği kadar oynayabilir.
Hargreave'in
Hargreave giysiyi istiyor. Ve giysisini de alacak.
bundan hiç hoşlanmayacak. İkimiz de onun için çalışıyoruz.
O konuda yanılıyorsun Bayan Strickland.
Yanlışsam düzelt.
Sen onun için çalışıyorsun. Ben Sesler Yönetim Kurulu ve Savunma Bakanlığı hesabına çalışıyorum. Yaşlı Hargreave gibi bunak bir hisse sahibinin ne düşündüğü umurumda bile değil.
O bunak hisselerin çoğunu elinde tutuyor. Ve ayrıca Crynet kurulunun eski başkanı. Buradayken kimi düşman edindiğine dikkat etmelisin Lochart.
Bu konuşma bitmiştir.